Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Bugün karşınızda Vampire Survivors'ın yeni bir bölümüyle daha sizinle beraberim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Don Mario karakteriyle oynayacağız. Bu karakter arkadaşlar bildiğimiz bir papaz yani aslında. Hani söz bir rahip olayı verilmiş ve yani karakter dizaynı olarak ve hızı eksi 40 olarak başlıyor. Yani eksi %40 bir hareket hızı sağlıyor. Bu da bize eksi yüzde hız, eksi %30 hareket hızı ve eksi %5 bekleme süresi veriyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bunu arkadaşlar Galya Kulesi'nde oynayacağım. Şöyle güzelce ne? Burada 80 level olamamıştık. Bu ne lan? Anan. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bunu alalım. Bari bir değişik bir silah görelim değil mi? Hem de güzel böyle bir değişik de bir silah da görmüş oluruz diyeceğim ama. Aman abicim, aman aman. Aman abim, nereye geldik? Şöyle şunları bir öldürelim. Lan oğlum. Şam'dan al. Şam'dan lazım. Bana bir de aciliyetinden bir Spellbinder ve Empty Tome lazım. Evet, şimdi neyi alabiliriz? Hadi birazcık uzaktan vursun ya. Bunu alalım. Öyle biraz da uzaktan vursun. Maksat şöyle güzelce ne level atlasın. 80 level olsun istiyorum bir an önce. Şunu bir level atlatabilirim. Tam bu bölge aslında çok iyi ya. Şam'dan da bir kırabilirsek tabii ki de bir 50 yıla gidiyor ama bir de buna ben ekstra bir hız şeyi alacağım. Şöyle güzelce ne? Şansa ihtiyacımız yok. Şöyle güzelce ne? Neyi alabilir? Ha, bunu alabilirim. Bunu alacağım hatta. Maksat dediğim gibi sadece level atlama üzerine gitmek istiyorum. Empty Tome lazım. Ispanak lazım. Ki daha fazla vurabileyim. Damage'im artsın istiyorum. Şöyle güzelce şunu da bir yapalım.
Şöyle güzel bir şekilde. Bir de hız lazım. Alabilirsek o güzel olur. Evet, bunu alacağım. Lazım çünkü. Güzel. Şöyle hemen hızlıca şunları da bir toparlayalım. Bir de tecrübe alacağım. Ekstradan kralın tacını alacağım. Yani tacı alacağım. Artık şöyle. Ya bu aslında şansla evolve'lanıyor fakat yani evolve hali çok sevmediğim için onu yapmama gerek yok. Onu zaten ha belki onu da gösterebilirim ama şu anda tabii daha önemli. Burada 80 level olmam lazım. O yüzden onunla şu anlık uğraşmayacağım. Duplicator olabilir. Duplicator olabilir. Doğru. Güzel olur hatta, çoğaltıcı çok işimize yarar. Ve şimdi geriye kalan tek şey Empty Tome ve Spellbinder'ı bulmak. Yani onun dışında pek bir ihtiyacımız olmayacak. Evet. Aa, ama şeyi alamayacağım, tecrübeyi. Neyse. Olsun olsun. İnşallah 80 level yapabiliriz. O da bir ayrı bir bize sıkıntı yapmaz. Spell ne lan? Spellbinder zaten lazım. Seni alamam be kanka. Maalesef sana yerimiz yok şu anlık. Ulan öyle bir şey ki bunu. Neyse, bunu yüksel. Ana silahımızı yani evolve'lamamız gerekecek. O Allah'ın emri yani. Gel. Evet, yine duplicatör geldi. Güzel oldu. Yani çoğaltıcı geldi. Evet, şimdi şöyle tabi damage'imizi içimize böyle buram buram alıyoruz. Bu yaratıkları zaten sevmiyorum ya. Bunlar var ya. Olur, yeriz. 5 olsun. Ya hey. Allah Allah. Hayır. Hayır, ağzınıza. Allah'ım bir yardım et ya. Sabır, vallahi sabır. Lan oğlum gidin lan. Gidin lan. Evet, Empty Tome geldi. Bu güzel oldu.
Empty Tome'un gelmesi güzel oldu. Tabii ki bizimki birazcık böyle eşek gibi ağır olacak ama yapacak bir şey yok. 6 güzel. Olur. Olur olur yeriz. Hey. Ölüyordum lan. Şöyle. Bunu alır mıyım? Alırım. Bunu alırım. Şöyle güzelce ne? Yani 5 dakikayı geride bıraktık gibi bir şey. Şu andan itibaren bıraktık hatta diyebiliriz. No. Hayır. Oho, vur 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 vur. Belki bir eksilerinden de faydalanırız. Allah gözüm. Ya yine mi geldiniz? Puh. Yani ayıptır ya. Evet, Spellbinder da geldi. Artık bundan sonra rahatız arkadaşım. Bundan sonra çok rahatız. Ya Allah'ım. Aga öleceğim. Ayıptır yani. Gerçekten ayıp bu yaptığınız. Şunu da alalım da. Para paradır deyip alacağız. Ha, bunlar aslında ölmüyorlar. Hani yok oluyor geri geliyor, yok oluyor geri geliyor. O yüzden hani bunların eksini alıyorsunuz ama fakat sürekli şey yok olup geri gelme muhabbetleri olduğu için böyle içinizden geçiyorlar bir süre sonra. Bir saniye. Yani bu ne alaka, hiçbir fikrim yok. Saçma sapan kafasına göre oyun açtı. Yani benim telefon da bazen böyle kafayı yiyebiliyor. Şamdanı yükseltebilirim. Hepsini yükseltebilirim aslında. Baltayı yükselteceğim. Baltala Allah'ım. Abicim. Abicim. Giderseniz beni mutlu edersiniz. Hadi. Hadi hadi gidin. Güzel güzel. Bak hala gitmiyorlar, utanmazlar. Evet şöyle güzelce ne? Olur. Aa, diğerini 8'leyebilirdim ya. 7'leyebilirdim. İncil neyse. Sıkıntı değil.
Güzel güzel. Hemen şunu bir 80 level yapmamız lazım. Yani bunu 80 level yapabilirsek bizim için iyi olur. Buranın da bir görevini daha tamamlamış oluruz. Sonra zaten hemen hemen bütün maplerde 31 dakika boyunca hayatta kalma şeyleri gelecek. Challenge'lar hariç. Güzel olur. Zaten şu anda yeterince iyiyiz. Gel canım benim sen de. Yani şu an gayet iyiyiz. 7 yaptık. 7 yaptık. Güzel oldu. Şöyle güzelce 8 level yapmaya çalışacağım İncil'i. Çünkü zaten bunun ana silahı İncil olduğu için, kralın İncil'i olduğu için mecburen onu zaten yükselteceğiz. Ki aslında güzel bir silah. Yani gerçekten çok iyi iş yapıyor. Şöyle yine silahlarımızı yükseltelim. Oo. Vallahi bayağı şu anda iyiyiz arkadaşlar. Yani gerçekten. Şurada 80 level olabilirsem yani benim için en iyisi o olacak. Çünkü bunu bir yapamamıştık. Bir de bunu yaparız. Evet. Ver kardeşim. Yıldırımı ver. Şöyle güzelce şunları da keselim. Öl kardeşim. Öl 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 öl. Tamam. İnadına yapıyor değil mi ya? Şu anda inadına yapıyor. Bir şey deneyeceğim çünkü. Bir şey oldu. Oğlum öyle bir aldım ki kastı anlık böyle bir. Evet bu güzel oldu. Bak şimdi şunu alacağım. Bakalım Evolve'unu verecek mi? Çünkü burada Evolve'u gözüküyor bunun normalde. Ama tabii ki de vermedi. <laughs> Dedim acaba hani gözüktüğü için belki verir bir umut. Küçük bir şans olsa.
Oo, vallahi en sevdiğim wave de geldi. Ve şunu da bir 5 yapalım artık. Bir zahmet. Sonrasında yani 30 level oluruz herhalde. Şu wave'de. Bakalım bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Ama tabii ki de dediğim gibi ana hedefimiz 80 level olmak. Tabii ki de silahları önce yükselteceğiz. Hani asıl olayımız bizim silahları yükseltmek. Yani gerisinin çok bir önemi yok. Yani var da hani önceliğimiz silah olacağı için şöyle güzelce şunları da toparlayayım. Şunu ver. Hemen kardeşim şöyle bir ilk evolve'umuzu alalım. Evet. Kralın İncil'i evolve'landı. Bu güzel oldu. Güzel. Artık bize kolay kolay yaklaşamayacaklar demek oluyor bu. Evet. Şimdi şuradan hemen şunu bir yükseltelim. Ki bu lazım biliyorsunuz. Şöyle şu paraları da alacağım. Ufak ufak 3-5 demeyelim. Hemen alalım. Hatta şuradakini de alacağım. Ve şurayı da şöyle bir temizleyeceğim. 32 level olduk bile. Yani daha en sürenin yarısına bile gelmedik. Bu güzel bir şey. 7. Evet. Birazdan bu da yükselecek. 8 level olacak. Ondan sonra zaten onu da evolve'larız. Oo. Evet. Bunu da 8 level yaptık. Güzel. Şimdi bir tane boss bekliyorum. Gelsin de bir keselim. Boss'u kesmem lazım. Yani boss kesebilirsek arkadaşlar direkt evolve'umuz hazır. Aa, geldi bile bir tane.
Ve hemen evolve'ladık. Güzel. Artık bu da evolve'landı. Baltalar da evolve'landı. Evet. 5 oldu. Bu da. Bu arada Yıldırım da 5'lendi. Güzel oldu. Daha 35 leveliz ve daha bayağı bir level atlamak için uğraşıyoruz yani mecburen. Şunu üçleyelim. Güzel güzel. Bunlar da şöyle güzelce ne? Hadi dostum. 6 olur. Olur olur, 6 level yapalım. Daha 37'de ya. Bu 80 biraz zor olur gibi ama dur bakalım. Yapacağız. 80 level yapacağız. 7 olur. Yeriz. Şunları da keselim de bari. Ya şunun zaten şeyi yok. O yüzden şuna veririm daha iyi. Hani evolve'u yok onun. Ha, bunun var ama bu yedileyelim. Çünkü onun evolve'lanma şeyi yok. O yüzden ihtimal yok şu an. O yüzden gerek yok yani. Ver. Alanı yükseltsin. Yani daha fazla eks alalım. Yani eksleri daha hızlı toparlayalım. Ha, daha henüz hiçbir şey evolve'lanamıyor. O yüzden şu evolve'lanacak. Tamam, evolve'landı. Güzel. Magic Mind'ımızı evolve'landı. Artık gerçekten iyi oldu bu. Ve 4. Hemen bunu da evolve'lamaya doğru gidelim. Daha çünkü bayağı bir evolve'lama yapacağız. Alana gidelim. Alanımız artsın. Şöyle hemen şunu da alalım. Magic Mind.
Ve daha 45 leveliz. Şunu 5 yiyelim. 8 oldu, güzel. Hemen artık bundan sonra yüzüğü de evolve'lamış olduk böylelikle. İşte şimdi güzel oldu. Neye verebilirim? Ver. Alana ver. Hemen. Abi şu anda bayağı iyi vuruyoruz. Evet. Güce ver. 6 güzel. Bayağı iyiyiz şu anda. Alana ver. Oo, şunları da şöyle güzelce toparlayalım. Bir level 7 yapalım şunu. Harika. Böylelikle de Santa da artık evolve'lanmış durumda. Şimdi Empty Tome'u ver. Hemen hızlıca. Daha hızlı yaratıkları hızlıca kessin. Empty Tome. Bayağı hızlı bir şekilde atsın. Empty Tome yine. Yine. Evet, bunu da güzelce bitirdik. Şu anda bayağı iyi oldu. Bunu ver. Tesir süreleri kalsın. Daha fazla. Yani bu Santa'ya yarayacak daha çok. Ver. Şu anda 60 level oldu. Dörtledik. Güzel. Sandığımızı da dörtledik. Başka yok değil mi zaten? Yok. Ona almayacağım ama. 5 dedik. Güzel. Bu da oldu. Artık maksimum Oh, şunları da şöyle keselim de. Şunları da kesmiş olalım. Evet, 3'le. Silah en son veririm. O çok önemli değil artık. Şu anda baksana zaten bayağı vuruyoruz. Güzel ama bayağı bir ilerleme kaydettik. 4. Baksana bayağı bir kesiyoruz yani yaratıkları. Ya artık tuzaklar bile bizi işemiyor, öyle söyleyeyim. 5 tane de güzel. Bak şu şamdanlar fake mesela. Yani candle'lar işimize yarıyor. Hani o fake olanlar. Çünkü X veriyor. X verdikleri zaman da 3-5 bir şey bize yarıyor. Hani az veriyor ama olsun. Sayıları az olduğu için 3 ile. Bak mesela şöyle gidiyorsun. Ve tak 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 tak. Sonra şuradan dönüyorsun. Zaten yaratıkları kesiyoruz arkadaşlar. Şuraya bak, 67 3 ile. Ben bu arada bir şey deneyeceğim. Bu sandıklardan eğer şeyi seçerseniz, hani sürekli olarak para değil de canı, hani canınız eksildiği zaman size can veriyor, canınız full ise para veriyor. Bakalım onu bir deneyeceğim. Hiç denemedim bu arada. İlk defa burada da bunu denemiş olacağız. Şöyle güzelce kesmeye devam edelim de şunları. 68. Harika da. 5. Güzel. Siz bir ölün bakayım. Vallahi bayağı iyi gidiyoruz. 69 level olduk. Hadi 70.
Tamam, 2 tane kaldı. Sonra zaten direkt şeylere yüklenirim. O kolay da. 10 level sonra işimiz bitiyor arkadaşlar ki rahat bir şekilde 10 level oluruz, atlarız burada. Hani 80'in üzerine çıkarız. 7. Şu anda gayet iyiyiz çünkü. Şu anda gerçekten çok iyiyiz. Güzel güzel. Bu iş yaptı. Burada bayağı iş yaptı hem de. 8 oldu ve güzel. Şunları alalım. Bunlardan paramızı bir alalım. 2K para kasmışız bile. Oha, üçlü geldi lan direkt. Allah bereket versin. İyi para. İyi para, iyi para. Gel kardeşim sen de. Heh, şimdi buna bakacağım şimdi. Bakalım bize para mı verecek? Evet, 5'li geldi. Güzel. 5 tane para verecek demek bu da. Tın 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 tın. Bunu geçemiyoruz arkadaşlar. Bunu izleyeceğiz. Bam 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 tang tang tang. Güzel güzel. 1452. Neredeyse 1.5K'ya yakın para kastık. Güzel. Şimdi paramız 4953. Bakalım para verecek mi gerçekten? Olur. Olur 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 olur. Gelin arkadaşlar gelin. Bir şey oldu ama kastı yani. <laughs> Ama para veriyor evet. Harbiden veriyormuş. Ama kastı bir anlık niyeyse. Ha evet harbiden para veriyor. Güzel. İyi. Bak bunu da öğrenmiş olduk. Bunu ben de yeni öğrendim bu arada. Bu galiba damage de atıyor. Güzel güzel bayağı iyi vuruyoruz şu anda. 21 dakika oldu bile. Artık biz zaten amacımıza hala ulaşamadık bu arada ha. Ya zaten amacımıza anam ulaşırız zaten de. Ya Ölme. Ölme. Güzel. Hemen şu paramızı da alalım. Para paradır. Ya oğlum yeter lan. Ya eşek ya. Hadi dostum. Oğlum bayağı bir... Hadi lan bir... Hadi bir 80 level görelim. Şurada bir 80 leveli görelim be aga. Yani 80 leveli görsek daha farklı şeyler olacak. Lan! Ananı satayım. Ben neye öldüm? Bir şeye bakıyordum ya. Aha yeni karakter açıldı. Açıldı. Ve 80 levele de ulaştık. Tamam saydı. Koleksiyonu 50 gel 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 gel. Tamam. Karakter açıldı bu arada. Evet, yeni karakterimiz de açılmış oldu. Tabii ama ondan önce bunları oynayacağız. Şöyle hemen alalım. Bu arada arkadaşlar mesela karakter aldığınız zaman bakın şöyle alıyorum. Mesela 900'e aldım. Bak sonra 951 gördün mü? Direkt artıyor fiyatı. Yani öyle bir bilgi de vermiş olayım. Ne yapacaktım? Ha, güçlendirmeye geleceğiz. Şimdi şu güçlendirmeleri de yapalım bari. O sen olsan bari. Bunu da yapacağım da buna daha var. Bunu yaparız. Bunu yaparız. Ona gerek yok. Evet, böyle olsun. Evet arkadaşlar, şimdilik de benden bu kadar olsun. Umarım keyif almış ve umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.